Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Royalepass'ta sandıkları açacağız. Ben yüzüncü seviyeye kadar tamamladım Royalepass'ı. Burada görmüş olduğunuz gibi biriktirdiğimiz R P puanlarıyla sandığı açacağız. Buradan hemen onlu açacağım. Fazla uzun sürmemesi için. Bakın burada bir vektör deseni verdi. Bir onlu de daha açıyoruz. Burada iki tane paraşüt deseni. Artık onlu açamıyoruz. Puan yetmiyor. Şimdi tekli açacağız. Aynı desenden bir tane daha verdi. Evet, bu şekilde tamamladık. Buradan sandığı açabiliyoruz. Bunu da açalım. Evet, soylu tavşan kostümü geldi. Şimdi kuşan diyelim. Maskesi de gelse aslında güzel olurdu ama gelmedi. Set halinde zaten bunlar. Bunları zaten önceden almıştık. D B S'i de seviye üçe yükselteceğim. Burada bir tane materyali tamamlamamız gerekiyor. on tane olmuştu zaten. Evet, on bir olmuş hatta. Hemen atölyeye gelelim. Buradan U M P zaten seviye üç yapmıştım. Şimdi D B S'i seviye üç yapacağım. Ölüm duyurusu gelecek. Evet, bu şekilde yapmış olduk. Ölüm duyurusu geldi. Buradan birkaç tane sandık açalım beraber. Buradan onlu açıyorum. U M P ve Kar doksan sekiz deseni geldi. Bu U M P deseni zaten bende vardı. Malzeme sandığından da onlu açalım. Başlık geldi buradan.
Buradan bur-, bunu açabilmemiz için bir tane daha açmamız gerekiyor. Şöyle bir tane daha açalım. Buradan da paraşüt deseni verdi. Klasik sandıktan bir onlu daha açacağım. Buradan bir şey vermedi. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.